Herkese tekrardan merhaba. YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle uygun fiyatlı favorilerimle bir günlük makyaj videosu çekeceğiz. Ya buradaki ürünlerin hepsi çok uygun fiyatlı arkadaşlar. Ve hepsini gratisten temin edebilirsiniz. Ee, isterseniz hemen videomuza geçelim. Öncelikle ben yüzümü bir nemlendirdim. Çünkü uygun fiyatlı bir nemlendiricim yok size önerebileceğim. Var ama önerebileceğim bir nemlendirici değil. O yüzden ben bir nemlendirdim öncesinde videodan. Sohbet de etmek istiyorum. Hani sadece ürünleri göstermek istemiyorum sizlere. İlk fondötenden başlıyorum. Like It'in bu My Face Up Matte fondöteni. Bendeki yüz altı porselen, light porselen rengi. Bu fondöten görüyorsunuz bitmiş durumda neredeyse. Ve bunun ikincisini alacağım. yirmi dokuz lira gibi bir fiyatı var. Yani bir fondöten yirmi dokuz lira ve nasıl bu kadar güzel olabilir? Benim cildimde lekeler var. Akne Trend ve Zoraten'in tedavisi gördüm. Ama şimdi bakacağım nasıl kapatıyor o lekeleri. Önce ben fondöteni her zaman şu şekilde elimle bir dağıtıyorum. Bu arada bu renk bana okey değil mi? Çok bir sarı geldi gözüme. Bir gün sonra hazırlık geçme sınavım var. <laughs> Çok stresliyim. Umarım geçerim. Süngerle dağıtıyorum. Bu okul hayatı. Bana böyle dememişlerdi ya bu hazırlığı. Bence gayet orta kapatıcılık veriyor cildinize. Önceki haliyle şu anki hali arasında bir fark var. Bence püf nokta her zaman iyice dağıtmak, iyi bir şekilde dağıtmak. Ben buna çok inanıyorum. Süngerde kalanı da şöyle geçtim. Essence'in bu Skin Love and Sensitive Concealer'ını kullanacağım. İyi bir kapatmayı sunuyor ve aloe vera içeriyormuş içinde. Yani ben bunu çok sevdim. otuz beş lira gibi bir fiyata aldım. İnternet sitesinde baktım, bir daha almak için bulamadım. Ama mağazalarda bulursanız ya da internet sitesine gelirse kesinlikle almanızı önerdiğim bir kapatıcı. Aplikatörü çok güzel, geniş bir aplikatörü var. Ve şimdi göreceksiniz, çok güzel bir aydınlatma sağlıyor cildinize. Süngerle önce yüz kısmıma sürdüğüm şeyleri dağıtıyorum. Bakın mesela çenemi hemen aydınlattı. Aydınlanmaya bakın. Daha dağıtmadım bile doğru düzgün. Evet, sizin hayatınız nasıl gidiyor arkadaşlar? Yani bu ara bir boşlukta hissediyorum kendimi. Bilmiyorum neden. Kendimi tuhaf hissediyorum gerçekten. Kapatıcı aşırı güzel. Abi ölürüm, ölürüm. Şuna bakın ya. Anında değiştim, farkında mısınız? Bu kim? Benim göz altlarım zaten çok mor genetik olarak. Bu arada bunu sorarsanız bu da genetik. Genetik olarak çok mor bir gözaltım var ve What the fuck? Gelelim pudramıza. Ben hemen pudraya geçiyorum bu krem ürünlerden sonra. Çünkü çizgilere çok doluyor. Buna bayılıyorum. Ve yine alacağım. Yine alacağım. Like It'in bu fix, yani sabitleyici pudrası ve bendeki Rose Transparent rengi. Ben zaten pudralarda çoğunlukla transparan pudra kullanıyorum. Bu arada kokusu gerçekten gül kokuyor. İsmi gibi yani. Çok seviyorum. Neden transparan kullanıyorum? Çünkü beyaz tenliyim zaten. Diğer türlü renkli ürünler bende güzel durduğunu düşünmüyorum ve pudrayı bu şekilde süngere alıp bu şekilde uygulamayı çok seviyorum. Şimdi önce bu gözüme uygulayacağım. Kalanını da göz kapağıma geçiyorum ki orası da sabitlensin. Bilmiyorum bu arada bu teknik doğru mu yanlış mı ama çok uzun süredir pudrayı fırça dışında böyle sabitlemeyi seviyorum. Şimdi pudrayı görüyorsunuzdur nasıl sabitlediğini. Önce göz kapağım, sonra göz altlarım. Anında bir matlık verdi zaten cildime. Kapatıcının aydınlattığını şu şekildeki yansımadan görebilirsiniz. Burada aydınlık kalmış mıdır bilmiyorum çünkü çok pudra sürdüm. Yani süngerde kalanı burnuma, alnıma, çeneme ve yani kısaca yüzümün her yerine <laughs> geçiyorum. Zaten çok bir şey kalmıyor. Hani bir yere transfer olmamasını istiyorsanız bence yine siz de hafifçe böyle cildinize geçebilirsiniz. Eğer cildiniz çok kuru değilse. Bu aslında bronzer'dan çok bir kontür rengi. Beaulis'in Burnet yüz doksan iki numaralı bu bronzer kontür ürünü. Bence bu bir kontür rengi. Çok soğuk alt tonlu. Benim gibi soğuk alt tonlu seviyorsanız kesinlikle alın. Ben bunu ilk Beaulis çıktığı zaman almıştım. Tozutuyor görüyorsunuz ama o da normaldir diye düşünüyorum. Uygun fiyatlı ürünler bunlar. Bırakın da tozutsun. Ama uygun fiyatlı açık ara en iyileri diyebilirim. En azından benim deneyimlediklerime göre. Kitap alışverişi yapmak istiyorum mesela, tamam mı? Yapamıyorum. Çok pahalı. Size video çekmek istiyorum kitap alışverişi yapıp. Ama yapamıyorum. Niye? Pahalı. Ve daha da pahalı olacak. Olsun. Kader. Görüyor musunuz? Hemen çizgi oldu. Hemen.
Yenur. Şimdi allık olarak bu Beaulis'in Must Have It Brush paletini kullanacağım. Çok seviyorum, bayılıyorum ve çok bereketli. Ben bunu korona döneminde almıştım. Yani şuna bakar mısınız arkadaşlar? Tabii ki kırıldı. Bu ambalajlar herkesin öyledir. Kırılıyor. Ama şu paletin güzelliği derim ve susarım. Bir daha alacağım kesinlikle. Ben böyle üçünü de karıştırıyorum. Yani bilmiyorum niye karıştırıyorum ama seviyorum. Şimdi şöyle şuralarımı ben daha çok elmacık kemiklerime allık sürmeyi seviyorum. Yanağımın burasındansa. Blend, blend, blend. Sizlere şey videosu çekmek isterim. İşte konsept makyaj videosu falan. Ama nasıl bir konsept istersiniz bilemiyorum. O yüzden e, yorum kısımlarına konsept olarak atıyorum düğün, mezuniyet. Hangisini isterseniz yazarsanız o tarz bir konsept makyajı da çekebilirim. Ben çok fazla göz makyajı yapmıyorum günlük hayatımda. Eyeliner çekip çıkıyorum. Ama sizlere bir far paleti göstermek istiyorum. Yine Beaulis'in bu Catch It far paleti. Bendeki iki yüz seksen sekiz Solar Energy olan palet. Bu kırılmamış, hayret. Sadece şu gördüğünüz açık rengi alıp göz, tüm göz kapağımı uygulayacağım önce. Bu renkler tam bir şey. Pigment gibi ama farlar aslında. Bu arada benim gözüme sürdüğümü de şuraya şöyle yapalım. Biraz karıştı elimdeki renkler. Ama çok güzeller. Kaşlarıma da bir yapıp geliyorum. Kaşlarımı yapmaktan kastım sadece bir kaş teli sürmekti. Aydınlatıcıya geçiyorum. Bu Wet n Wild'ın Mega Glow Highlighter'ı. Bendeki bu açık renkli olan. Ben bunu dokuzuncu sınıfta aldım. Yine kırık. Ama dünyanın en güzel... Oha, dibini görmüşüm. <gasps> Dünyanın en güzel highlighter'ı. Şimdi ben highlighter'ı sadece burama, burama, burama ve burama sürüyorum. Yanaklarıma çok fazla, haftada yedi gün makyaj yapıyorsam ki yapmıyorum, atıyorum. Bunun sadece bir gününde falan buralarıma highlighter sürüyorumdur. Hiçbir şekilde iri parçada simler yok. En bereketli, bereketli highlighter'ı ve dört yıldır beş yıldır benimle birlikte. Bakın bu açılmamışı. Bu da açılmışı, ölmüş bu. Şöyle göstereyim. Wet n Wild'ın bu waterproof eyeliner'ı. H iki O Proof Liquid Eyeliner. Hadi canım.
Yani gerçekten waterproof. Benim gözlerim kışın çok akıyor, tamam mı? Eyeliner sürekli akar. Hatta okulda bununla ilgili anılarım da var. İşte okulda bununla ilgili anılarım da var. Gözüm sürekli akar, bir şey olur ve gözümün içine eyeliner kaçardı. Bu eyeliner'ı her zaman kullanmıyordum. Ama artık uzun süreli bir yere gittiğim zaman, yani ev çevresi dışında bir yere gittiğim zaman her gün bu eyeliner'ı kullanıyorum bir tek. Allah katına çıkardım. Normalde böyle yapmıyorum. Şimdi bir maskara sürüp geliyorum. Evet, rimeli de sürdük ve geldik. En son adım olan dudaklar. Benim açık ara en çok kullandığım ve elimde şu an üç tane var bu üründen. Beaulis'in bu Zip It serisinden yüz on altı Nude Peach rengi. Bunlar bildiğiniz likit mat ruj arkadaşlar. Şu renge bakın. Bu arada benim bunları kullanmam lazım. Bu ara kullanmıyordum. Nude bir şeftali. Herkesi bu ruja bağımlı ettim. Uzun süredir de kullanmıyordum. İyi geldi. Kurudu. İçi kurumamış. Burası kurumamıştı. Bakın. Çıkan neden yok. Tabii ki hafifçe bir çıkma olur ama o da çok doğal. Eğer uygun fiyatlı bir likit mat ruj arıyorsanız bu ürünü alabilirsiniz ki bunu matlıktan da çevirebiliriz. Genelde ben öyle kullanıyorum. Bir dudak yağı alın. Herhangi bir dudak yağı. Ve geçin. Evet arkadaşlar, umarım videoyu, makyajımı ve ürünleri beğenmişsinizdir. Umarım size bir tık olsa da yardımcı olabilmiştir ve eğlenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.